Enflasyonist dezenformasyon ve ekonomik aydınlanma. Birilerinin eli cebimizden çıkmıyor, sanki cüzdanımızla bütünleşmiş bir el. Cebimize yüz Türk lirası koyuyoruz, anında yirmi beş Türk lirası gidiyor. Birkaç dakika sonra, bir yirmi beş Türk lirası daha gitmiş. Durduk yerde, nedensiz bir şekilde, cebimizdeki Türk lirası hızla eriyor. Cebimizdeki parayı bırakın, cebimize girecek olan para, daha cebimize girmeden yoldayken eriyor. Bildiğiniz buharlaşıyor. Markete giderken her adımda değeri düşüyor. Çalışanlar her akşam marketi kapatmadan önce, raflardaki ürünlerin fiyat etiketlerini değiştiriyor. En başarılı market çalışanı en çok satış yapan değil, en hızlı fiyat etiketini değiştirebilenler arasından seçiliyor artık. Trajikomik bir durumdayız. yüz yıl önceki Almanya ekonomisiyle durumumuz neredeyse aynı. bin dokuz yüz yirmi üç Almanya'sında, ibretlik durum şu şekildeydi. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Almanya'da, bin dokuz yüz yirmi üç yılı Ocak-Temmuz ayları arasındaki fiyat artışı, yüzde altı bin sekiz yüz altmış beşti. Evet, yanlış okumadınız, altı bin sekiz yüz altmış beşti. O yıllarda inanılmaz düzeyde karşılıksız basılan para ülkede, hiperenflasyona, hiperenflasyonda ağır bir vergiye dönüşmüştü. O tarihlerde mark bazında borcu olan Almanlar bayram ederken, aslında tüm ülkenin kaybettiğinin kimse farkında değildi. Paranın değersizleşmesi, mallara olan talebi arttırmış, mallar takas aracına dönüşmüştü. yüz yıl sonra aynı bizdeki durum gibi. Taşıt, arsa, ev. Paran neye yetiyorsa hemen Türk lirasından kaçıp, mala yatırım yaptığımız gibi. Enflasyonun gelecekte daha da artacağını düşünen herkesin, ihtiyacından fazla almaya devam etmesi gibi. Almanya'da, bin dokuz yüz yirmi üç Temmuz-Kasım aralığında, dört aylık bir dönemde gözlenen fiyat artışı yaklaşık yüzde üç yüz yetmiş dört milyon. bin dokuz yüz yirmi üç Kasım'ında, bir Amerikan doları, dört trilyon iki yüz on milyar beş yüz milyondu. Evet, tam dört trilyon, iki yüz on milyar, beş yüz milyon mark düzeyindeydi. O tarihlerde Almanya'da çalışanların ücretleri her gün ayrıca müzakere edilmekte, kredi kartı henüz olmadığından, alışveriş için el arabaları ve bavullarla para taşınmaktaydı. Bir somun ekmek, iki yüz milyar marktı. Para basmak için üç yüz kağıt fabrikasının ürettiği kağıttan, iki bin matbaa gece gündüz çalışmak zorundaydı. Hiperenflasyonun geldiği nokta, trajikomik vakaların yaşanmasına da yol açıyordu. Örneğin çalışanlar, artık günde üç defa maaş alır duruma gelmişti. Çalışanlara ücretleri verildiğinde, ayrıca yarım saat izin veriliyor, iş yerine gelen eşleriyle birlikte çalışanlar, aldıkları paranın değerinin kaybolacağını bildikleri için, hemen alışverişe koşuyorlardı.
Herkes ellerindeki paradan kurtulmak için büyük bir gayret içindeydi. bin dokuz yüz yirmi üç yılı sonunda Berlin'de parayı sobada yakmak, odun almaktan daha karlı hale gelmişti. Almanya'nın hikayesi böyle devam edip gidiyor. Ama hikayenin sonu hiç iyi bitmedi. Ekonomide yaşanan bu durum, ülkede Nazileri iktidara taşıdı. Nazilerse, İkinci Dünya Savaşı'nda ülkeyi tamamen yıkıma götürdü. Bütün bunlar, yüz yıl önce Almanya'da yaşanan gerçeklerdi. Şimdi gelelim bizim hikayemize. Bizim hikayemiz iyi gitmiyor maalesef. Sakın yanlış anlamayın, yüz yıl önceki Almanya gibi olacağız demiyorum. Ama hikayemizi doğru kurgularsak, yaşananlardan ibret alırsak, yüz yıl sonranın, iki bin yirmi üçün Almanya'sı olabiliriz. Almanya birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nın başlarında, Avrupa'nın büyük kısmını işgal etti, ancak her iki savaştan da mağlup ayrıldı. Sonra ne yaptı Almanya? Savaşla ele geçiremediği ülkeleri, ekonomik olarak ele geçirdi. Alman halkı çok ama çok çalıştı. Çok büyük fedakarlıklarda bulundu bin dokuz yüz ellili yıllarda. Üretmeden hiç tüketmedi. bin dokuz yüz elli sonrasında, uzun yıllar dünyanın ikinci en büyük ekonomisi oldu ve halen Avrupa ekonomisini domine etmeye devam ediyor. Almanya'nın yüz yıllık yaşadıklarını inceleyince, biz ülke olarak komşu coğrafyalarımızda, bazı büyük stratejik hatalar yaptığımızı görüyoruz. Sonra bu hatalar geldi, bizi enflasyonla evimizde vurdu ve vurmaya devam ediyor. Atatürk'ün, yurtta sulh, cihanda sulh, özdeyişini, bir slogandan öteye götüremedik. İçini dolduramadık. Oysa fırsatlar ayağımıza birçok kez geldi. Ekonomimiz güçlendiği dönemlerde, Suriye, Irak, İran, Mısır, Yunanistan, Gürcistan, Ermenistan, Libya gibi komşu veya ortak kültürel değerleri paylaştığımız ülkelere, ekonomimizle soft power bir güç olduğumuzu gösterdik. Ama bu gücümüzü neye evireceğimizi, nasıl bir aparat olarak kullanacağımızı planlamadık. Kısa vadeli yanlış stratejimiz geldi, bizi enflasyonla yurt içinde vurdu. Mültecilerle dolup taşıyoruz. Kayıt dışılık aldı başını gitti. Şu anda paramızın alım gücü hiç iyi değil ve gücümüz erimeye devam ediyor. Güçlenmemiz için önce üretim, sonra tüketim demeliyiz. Güçlenmemiz için iyi ve kaliteli, katma değerli teknoloji üretimiyle, nitelikli ve planlı eğitim yapmalıyız. Temelleri hukuk, adalet, güven, öngörülebilirlik ilkeleri üzerine oturtulmuş, dayanıklı, kapsayıcı, üreten güçlü bir ekonomiye sahip olmamız gerekiyor. Bunun için evimizin içini, hak, hukuk, adalet ve güven ilkeleriyle aydınlatmamız lazım ki, bu ışık komşularımızı da aydınlatsın. Öncelikle enflasyonun yarattığı hastalıklı, dezenformasyonist, panik halindeki, çılgın tüketimci ruh halinden çıkmamız gerekiyor. Sakin kalıp, temel ihtiyaçlar dışında harcama yapmamamız gerekiyor. Elzem olmayan harcamaları ötelememiz gerekiyor.
Talep patlaması yerine, arz patlaması yapmamız gerekiyor. Bu anlayışa ne zaman sahip olabilirsek, işte o zaman ekonomik aydınlanmaya ereceğiz.